Lan buraya gel. Gel gel çömel.
İn aşağıya. İn aşağıya.
Biz kaçmıyorduk.
Kapatsana onu.
Biz kaçmıyorduk abi, siz yanlış anlıyorsunuz. Gir TC'mi abi, hiçbir şeyim yok benim, tertemizim.
Bir dakika bekleyin. Nereye gidiyorsunuz siz böyle?
Eve gidiyoruz abi.
Evimiz
Öyle gazlamaya çıktık.
Senin plakan ne?
Hemen açayım abi plakamı, gel abi.
Tamam. Gel abi. Bekleyin gençler.
Yolu açayım mı? Aldın mı kontaklarını?
Aldım.
Bende değil abi.
Gel abi, plakamı falan açayım ben.
Bekle.
Abi. Ondan yana olabilir mi?
Olabilir. Sen niye aradın?
Abi beni...
Bizim polislik bir şeyimiz yok abi. Plakamız falan yok ama
Yok, beni birisi arıyor zaten. Belki polistir.
Oğlum siz söyleseniz amına koyayım. Niye kaçıyorsunuz?
Alo.
Biz kaçmıyoruz. Sen ya ver plakamı göstereyim.
Abi bizi de şimdi polisler gördü de o motorcu kaçtı gitti, ben plakasını her şeysini biliyorum.